Herkese iyi akşamlar. Enbursa.com'a hoş geldiniz. Her hafta olduğu gibi Mete Yarar'la birlikteyiz ve yaklaşık yarım saat boyunca da yaşananları konuşuyoruz. Tabii gündemin birinci maddesinde Karabağ var. Mete Yarar, önce hoş geldin diyelim.
Çok teşekkür ederim. Sağ olasın. İyisin inşallah.
Çok teşekkürler abi. Sen nasılsın?
İyiyiz Allah'a şükür. Bu hafta biraz yorgunuz ama maşallah diyelim, devam edelim.
Eyvallah abi. Seni keyifli görmek bizi mutlu ediyor abi.
Eyvallah.
Şimdi Karabağ'da İlham Aliyev'in yine bu akşam yaptığı açıklamalar vardı. Onun en güzel cümleleri hani düşmanı kovuyoruz diyor ya.
Hı hı.
Hani bir son durumu öğrenmek isteriz. Bir de tabii sonrasında ikinci step ateşkes konusunu soracağız ama son bir haftaya baktığımızda Azerbaycan ordusunun giderek ilerlediğini görüyoruz. Ama sahada son durum nedir?
Dediğin gibi böyle adım adım gidelim. Önce sahadaki durum ne, daha sonra Rusya'da neler oluyor onu konuşuruz. Birincisi şöyle söyleyeyim. Bence hani yani bunu şey olarak söylemiyorum. Azerbaycan'ı bir kardeş ülke olarak görmenin ötesinde gerçek anlamda şöyle baktığımda ne oluyor görmek isterseniz herkesin gördüğünü görüyorum ben de. Yani bir Rus da aynısını görüyor, bir Fransız da aynısını görüyor, bir Amerikalı da aynısını görüyor. Sahada vuruşlarıyla özellikle teknolojiyi kullanan bir orduyu görüyor. Ve karşıda buna direnemeyen çaresiz bir başka bir grubu görüyor. Şöyle bir şey değil. Eskiden propagandalar şöyle olurdu. Derdin ki karşı tarafın 50 tane tankını vurdum, 10 tane şeyini vurdum. Adam derdi ki belgesi nerede? Adam fotoğrafını çekiyor.
Evet.
Farkındaysan hani filmini yapıyor yani takıp hepsini bütün şeyleri yayınlıyor. Oturup onları tek tek saysan zaten kaç tane tank vurduğunu görürsün. Ele geçirilmiş arazideki tanklar, bırakılmış araçlar, mevziler gibi şeylere baktığında ortada bir dağınıklığın olduğu tablosu net. Yani Ermenistan ordusu ve oradaki Dağlık Karabağ'daki milislerin belli bölgeler direnci var. Ama bu direnç daha Azerbaycan ordusunu oralara askeri anlamda girmemesinden kaynaklanıyor. Orada duruyorlar ve çekilmiyorlar yani ayak basmadığı için. Ve bunu çoğunlukla da işte hava kuvvetleri, topçu atışları ve SİHA'larla yürütüyor şu anda operasyon ana şeyini. Operasyon iki taraftan yürüyor. Bir kuzey cenah diyebileceğimiz, bir de güney cenah diyebileceğimiz iki safhadan yürüyor.
Görünen o ki güney cenah daha hızlı ilerledi. Sebebi de çok basit. Çünkü güneydeki arazi daha müsait bir arazi. İlerlemeye de müsait bir arazi. Ve ilk tahkimatları yıktığınız andan itibaren önünüzde çok büyük bir düzlük vardı ve o düzlüğü rahatla geçebildiler. Ama kuzey ve orta kesimler ne böyle söyleyemeyiz. Şimdi arkadaşlar şunu söyleyebilirler. Yani nasıl yani bir ordu nasıl olur da ilerleyemez diyebilirsiniz. Arkadaşlar bu isterseniz İkinci Dünya Savaşı'nda, isterseniz Rusların Afganistan'daki ilerleyişleri sırasında, isterseniz de Amerikalıların ilerleyişleri sırasında görebilirsiniz. Amerikalılar Afganistan'da ezici bir üstünlükle girdiler, hepiniz biliyorsunuz. Ezici bir üstünlükle girdiler ve karşılarında bir uçağı olan bir ordu yoktu. Karşı tarafta kısmi olarak tankları olan, belki biraz topçu bataryası olan veya işte çok namlu roketler sistemleri olan bir Afganistan'daki Taliban'ı biliyordu. Ama 135 bin askerle girmiş olmasına rağmen Amerikalılar ve ezici bir SİHA üstünlüğü ve diğerleri olmuş olmasına rağmen Afganistan'ın neredeyse %30'unu kontrol edebildiler. %70'ini asla geri hiç giremediler. O dağlık alanlara hiç giremediler. O dağlık alanlarda hiçbir şekilde faaliyette bulunamadılar. Bunu niye söylüyorum? Öyle basit bir şey değil bu. Yani elinizde tankınız var diye her şey yapma kudretine sahip değilsiniz. <laughs> Elinizde uçaklarınız olduğunda her şeyi yapma kudretine sahip değilsiniz. Bunun kendi kısıtları var. Sahanın kendi kısıtları, arazinin kısıtları, hava şartlarının kısıtları var. Bunları her birini koyarak ilerleyip öyle değerlendirmek lazım. Bence zaman zaman şu eleştiriyi duyar gibi oluyorum. Yani Azerbaycan ordusu ilerleyemiyor. Hemen aklıma Afrin geliyor. Afrin'de bize söylenenler geliyor. Daha sonra 18 Mart'ta bir anda teslim olan bir şeyi gördük biliyorsun.
Evet.
PKK'nın bölgeyi tamamen boşalttığını, bir anda kaçar gibi gittiğini gördük. Bence yıldırma harekatı yapıyorlar. Daha çok yıldırım harekatı diyemeyeceğimiz ama yıldırma harekatı diyebileceğimiz bir harekatı görüyoruz. Birinci hattı çökerttikten sonra ikinci hat ve gerideki lojistik hatlarını vuran, buraya ikmale gelecek olan konvoyları vuran, ikmal ünitelerini imha eden bir yıldırma harekatı ve bu yıldırma harekatı geride kalan özellikle Dağlık Karabağ'da ve işgal altındaki Azerbaycan topraklarındaki grupların hem mühimmat hem moral hem de yiyecek ikmalin kesilmesiyle ilgili bir harekat olduğunu düşünüyorum. O yüzden de sabırla gidiyorlar. Şöyle bir şey gördük mü mesela başından beri Şöyle bir tabloyla karşılaştık mı? Mesela Azerbaycan ordusu şu kadar şehit verdiği bir haberle karşılaştık mı? Yani onlarca şehit, yüzlerce şehit, binlerce şehit gibi haberler gelmedi.
Hayır.
Demek ki harekatın nevi bize, daha doğrusu elimizdeki veriler, şehit ve yaralı sayıları dahil olmak üzere hareketin nevini gösteriyor. Bu bir yıldırım harekatı değil, bu bir yıldırım harekatı. Öyle gidelim ve bunu da öyle bitireyim. Başarılı bir harekat, amacına doğru giden sabırlı bir harekat ve çok da hani konuşmalarını da sevdiğim bir cumhurbaşkanına sahipler.
Evet, evet.
<laughs> Aliyev'e sahipler.
Mükemmel. Müthiş yani.
Yani özüyle konuşuyor. Yani hiç öyle lafı hiç yuvarlamıyor. Çatır çatır, iti kovar gibi. Ne diyor?
<laughs> Evet. İti kovar gibi kovuyoruz diyor.
<laughs> İti kovar gibi.
Bu akşamki yaptığı açıklama da öyleydi. Yine kovuyoruz hepsini diyor. Bir de diyor gidip diyor millete diyor yalvarma diyor. Fransız Cumhurbaşkanı için de onun böyle evet.
Onun bunun ayağını yalama diyor. Bir de milletin kafasını şişirme diyor. <laughs> En çok hoşuma giden.
<laughs> Hakikaten de çok hani samimi söylem ve hani direkt o samimiyette geçiyor herhalde. Ama şimdi bir yandan da şunu gördük. Bugün yansıyan karelerde Azerbaycan Dışişleri Bakanı ve Ermenistan Dışişleri Bakanı buluştular masada.
Hı hı.
Ateşkes söz konusu denilene göre Fransız gazetelerinde böyle iddialar dolaşıyor. Mümkün mü ve bu buluşmadan ne çıkar Mete Yarar?
Valla ateşkes olabilir. Şöyle ateşkes olabilir. Bölgedeki yaralıların tahliyesi, esir değişimi ve ölülerin sahadan alınması ile ilgili kısmi zaman zaman bu çoğunlukla 48 saat 72 saat olur. Daha fazla olmaz. Bir ara verilir. Özellikle bu kadar çok ölümün olduğu bir, özellikle Ermeniler tarafından bu kadar ölümün olduğu bir yerde zaman zaman bunlar verilebiliyor. Bunlar yaşanabiliyor. Benim gördüğüm tablo şu, Ermenistan şöyle bir teklifle geldi. Yani gelmiş diye duydum. Bu 7 tane kantondan çekilmek, o işgal ettikleri kantonlardan çekilmek, Dağlık Karabağ'ın da özerkliği konusunda konuşmak istiyorlarmış. Bununla beraber bölgeyi komple terk etmek istiyorlar. Ama Azerbaycan Dağlık Karabağ'ın bile tartışmaya açılamayacağı konusunda net bir tavrı var şu ana kadar.
Evet.
Ve saha üstünlüğü, moral üstünlüğü elindeyken de ben bunu kaptırmayacaklarını, en azından kaptırmayacaklarını düşünüyorum. Çünkü eğer bu şekilde operasyona SİHA ağırlıklı ve hava kuvvetleri ve teknoloji ağırlıklı eğer giderlerse zaten önlerinde bir Ermeni ordusu kalmayacak. Onu söyleyeyim sana.
Kalmayacak gibi. Tamamen bitecek gibi neredeyse.
Yani bir Ermeni ordusu Yani oraya doğru gidiyor. Bunu da Ermenistan, hani şu konuşuluyor ya, Dağlık Karabağ'ı elde tutmaya kalkarken Ermenistan'dan da olma durumları var. Çünkü oradaki silahlı kuvvetler, oradaki ekipman tamamen Ermenistan sınırları içinden gelen ekipmanlar ve malzemeler. Bu tarafta vuruldukça aslında Ermenistan'daki tanklar vurulmuş oluyor. Bu nedenle bunu da yerine koyma şansları yok.
Evet.
Her vurulan malzemeyi yerine koyma şansları da yok. Bu açık büyüdükçe bir noktada bütün şartları kabul edecekleri bir noktaya doğru gidebilirler diye düşünüyorum.
Peki burada yani Fransa'dan nasıl bir hareket görebiliriz? Saldırgan açıklamalarını hep görüyoruz ama hani geçen programda şunu söylemiştim Mete Yarar. Yani bir katakulli tırnak içerisinde yapmak için uğraşacaklardır. Ne olabilir bu? Nasıl bir katakulli denerler?
Ya yakın olsalardı yaparlardı. Yani şöyle söyleyeyim. İşte Libya gibi bir yerde olsaydı yaparlardı katakulli. İşte Avrupa'da bir yerde olsaydı yaparlardı ama geçmeleri gereken sınırlar var. Uçmaları gereken hava sahaları var. Bu bölge birebir askeri bir yardım yapabilecekleri, ekipman gönderebilecekleri bir alan değil. Bu nedenle de işi dikkat ediyorsan Ermenistan'a Fransa özellikle diplomatik anlamda yardım etmeye çalışıyor. Rusya dengeleyici olmaya çalışıyor. İran ve Rusya da ekipman ve malzeme göndermeye çalışıyor. Yani şu andaki süreç böyle ilerliyor. Yani ben Fransa'nın,
Peki burada İran'ın tavrı mesela...
ya ben İran'ın tavrını hiç şey görmüyorum, gerçekçi görmüyorum. Hatta geçen günde kimle konuşurken söyledim o kelimeyi, Paşayev'le, Azerbaycan milletvekili, bayan milletvekili, Tovuz milletvekiliyle konuşurken söyledim. Sözüm de aynen şöyleydi. Kardeşler kavgaya girdiklerinde kardeşlerden bir tanesinin tarafsız kalması aslında taraf tutması demektir. Yani kardeşinin yanında değil, tam tersine karşı tarafta olması demektir.
Evet.
İran'ın bugünlerde ben tarafsızım gibi bir mantıkla açıklama yapmış olmasını ben açıkçası taraf tutmak olarak değerlendiririm. Geçmişteki örneklerle örtüşen, geçmişteki örneklerle birebir aynı politikayı izleyen bir yerdeler. İşin kötü tarafı Gagavuzlar, Macaristan'dakiler, diğer Hristiyan toplulukları, Türk olanların neredeyse tamamı Azerbaycan yanında olduklarını deklare ederken, Müslümanım diyen, aynı zamanda sınır komşusu olan, içinde nüfusunun ikinci büyük toplumunu oluşturan gruplara karşı bu kadar duyarsızlık, yani benim aklım mantığımın durduğu bir yer.
Değil mi? 30 milyon Türk'ü yaşadığı yer yani.
Bu savaş İran'ı bence daha önceki dönemlerde dışarıdan yalnızlaştırmıştı. Bu savaş görüldü ki İran bir de içten yalnızlaştı. İçten yalnızlaştı ki bence en kötü şeylerden bir tanesi, bence en kötü olaylardan bir tanesi bu.
Güzel tarif.
İçten yalnızlaşmak çok daha kötüdür. Dışarıdan sana birileri saldırabilirler ve sen ülke olarak birlik ve beraberlik içinde olursan her şeyi püskürtebilirsin. Örnekleri dünyanın her tarafında var. Ama bu durum bence kendi altlarına oydular, öyle söyleyeyim yani.
Değil mi? Bu konu hakkında son sorumuz olsun. Rusya'nın tavrını tabii herkes soruyor. Şimdi bir birleştirici, dengeleyici oluyoruz ama bir yandan da herkes hani Rusya'ya hem kuşkulu yaklaşıyor hem ya nasıl olur Ermenistan'ın tarafında olmaz diyor. Rusya'nın tam olarak planı ne sence Mete Yarar?
Ya geçen de söyledim, yani bir burada söylemedim ama sanırım Pazartesi Habertürk'te söyledim onu. Daha sonra dün de Sinan Oğan'la Habertürk'te programdayken Sinan da aynı şeyi söyledi. Şimdi Rusya karşısına çok büyük bir blok oluşturmaya başladı ve bunlar geçmişte beraber müttefik oldukları ülkelerdi. Ukrayna'dan toprak aldı. Gürcistan'dan toprak aldı. Azerbaycan sonuçta Rusya'nın takviyesiyle toprak kaybetti. Dağlık Karabağ ve diğer işgal altındaki topraklar o yüzden. Gittikçe kendi sınırları içinde düşmanca bir mücadelenin içerisinde olduğu gruplar oluşturmaya başladı. Şimdi siz ne kadar Rusya'da olsanız, siz ne kadar her şeye muktedirim deme cüretinde de olsanız herkesin bir sınırı var. Eğer Rusya bu kadar muktedir olsaydı Afganistan'da başarılı olurdu. Rusya bu kadar muktedir olsaydı Sovyet Sosyalist Cumhuriyetler Birliği dağılmazdı. Yani Amerika bile muktedir değil hiçbir şeyde konusunda. Yani her şeyin bir sınırı var ve o sınırdan sonra geri çekilmek zorunda kalıyor. Şimdi bu kadar çok sınır komşusuyla savaş halinde olmak, bu kadar komşusuyla mücadele halinde olmak Rusya'yı bitirir. Ve Rusya'nın ben bunu fark ettiğini düşünüyorum. Ve bir şekilde bu Azerbaycan'la kendi arasında büyük bir problem yaratmaya başlayan bu Dağlık Karabağ sorununu bir şekilde çözmek için elinden geldiği kadar en azından tarafsız kalacağını düşünüyorum ben.
Yani benim tespitim bu. Benim tespitim bu.
Herkes çünkü tam tersini beklerken Rusya'nın bu tavrı tabii kimilerini şaşırtmış oldu. Peki Mete Yarar, Doğu Akdeniz'deki son Navtex ilanlarına geçeceğim ama bugün çok konuşulan bir görüntü vardı Twitter'da. Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti Cumhurbaşkanı'nın Mustafa Akıncı'nın sözleri. Gerekirse Rumlara bir toprak parçası verebiliriz. Hepsini değil de birazını verelim diyor. <laughs> Şimdi yaklaşan bir seçimler var.
Vallahi
Neresinden tutarsanız tutun elimizde kalıyor ama ne söylemeli?
ya çok ilginç bir şey söyleyeceğim sana. Şimdi niye kızdılar? Bu Maraş mevzusu da dahil olmak üzere, su mevzusu dahil olmak üzere. Dediler ki şeyin siyasetine müdahale ediyor Türkiye.
Kıbrıs'ın.
Kıbrıs'ın müdahale. Bak şimdi ben sana bir hikaye anlatayım. Pandemi dönemi, yanlış hatırlamıyorsam ya Mart ya Nisan'dı. Kıbrıs'taki iş adamlarının, Atatürkçü iş adamları diye bir grup var orada. Bayağı da şeyler yani Kıbrıs'ta yaygın bir teşkilatlar. Türkiye'deki askerlerle özellikle Mavi Vatan konusunda Zoom üzerinden çekim yapıyorlardı. Daha sonra da bunu yayınlıyorlardı. Hatta bir internet sitesi ve televizyonda da yayınlıyorlardı. Cem Gürdeniz Paşa dahil olmak üzere birçok kişi bağlandı. Sonra da ben bağlandım. Yani bir günde beni bağladılar. Bir haftada beni bağladılar. Mavi Vatan'ı anlattım. Mavi Vatan ne kadar önemli. Mavi Vatan neden Kıbrıs için de çok önemli anlattım. Mavi Vatan'ın Kıbrıs'a ne kazandıracağını anlattım. Ertesi gün arkadaşlar aradılar, dediler ki ya Mete Bey kusura bakmayın biz sizin şeyinizi yayınlayamadık.
Ah.
Yani canlı yayınlandı da şeyde yayınlayamadılar. Daha sonra internet sitesinde ve diğer televizyonda yayınlayamadılar. Neden arkadaşlar, ne oldu, hayırdır?
Neden?
İşte bu grup Akıncı ve diğer grup, orada bir biliyorsun ilginç bir grup var. Böyle gazetelerde Türkiye hakaret eden falan bir grup var. Biliyor musun onu?
Evet, evet, evet.
Zaman zaman çıkıyorlar. Yani Türkiye işgalci diyorlar falan.
Evet.
O grup korkunç bir baskı yapıyorlar. Hatta Cumhurbaşkanlığından bilemiyorum aradılar mı aramadılar mı ama müthiş bir baskıyla ben dahil olmak üzere daha önce konuşmuş olanların hepsinin bantlarını sildiriyorlar.
Allah Allah.
Komple sildiriyorlar. Ve şeyleri de şu, Türkiye'deki uzmanlar bizim iç siyasete nasıl karışabilirler? Ama mesela
Skandal.
Rumlar konuşunca sildirmiyorlar. Mesela onlar karışabilirler. Ama Yunanlar konuşunca karışabilirler. Avrupa Birliği karışabilirler. Ama mesela hani bugün sen skandal bir konuşma falan diyorsun ya. Al bana sana skandal.
Ama işe geldiğinde demokrat bu arkadaşlar. Bunlar full demokratlar.
Tabii.
Ama kime demokrat biliyor musun? Rumlara demokratlar. Kimlere demokratlar? Yunanlara demokratlar. Ama bir Türk vatandaşı olarak mavi vatanı savunmak ilginçtir. Silindi.
Neden rahatsız olur yani?
Konuşamadı.
Nasıl rahatsız olurlar? Çok ilginç.
Ya hepsi için söyleyemiyorum tabii ki. Yani Kıbrıs'ta canımız olan, ciğerimiz olan müthiş bir grup var. Ama her tarafta böyle bir grup var ki kıyameti kopartan, herkesten daha bağıran.
Tabii.
Türkiye'de yok mu? Türkiye'de de aynısı var. Türkiye'de yaşamıyor muyuz? Aynı şey konular Türkiye'de yaşamıyor muyuz? Yani ufak mufak ama hepimizi ne diyeyim çileden çıkartıyorlar. Aynı şey orada da geçerli.
Evet.
Ama ilginçtir. Yayınlarımızı sildirtebildiler ve yayınlanmadı. Konuşma yapamadı. O yüzden bu ilk skandal değil. Bunun gibi ben sana yüzlerce skandal sayabilirim. Ama bu skandallar maalesef Türkiye'de görülmedi. Şu bir gerçek. Rauf Denktaş'a geçmişte ne kadar haksızlık yapıldığını bir kez daha gördük. Özellikle bu Ergenekon balyoz sürecini hatırlar mısın bilmiyorum. O dönemde de Rauf Denktaş'ı milliyetçilikle, Annan planı engellemekle suçlanmıştı.
Evet, evet.
Herhalde Rauf Denktaş iyi ki bugünleri görmemiş diyeyim yani, öyle söyleyeyim yani.
Değil mi?
Aynen öyle.
Peki tam da Kıbrıs'ın etrafında bir Navtex yayınlandı akşamüstü.
Hı hı.
Barbaros Hayrettin Paşa gemisi için.
Hı hı.
Öğle vakitlerinde de Girit adasında Lozan vurgusu yaptı Türk devleti.
Hı hı.
Peş peşinden iki Navtex ve anlamları nedir? Barbaros'un gitmesi de tabii aslında bir şeyin bulunduğu anlamına mı geliyor?
Ya Barbaros'a bir şey, Barbaros hala şey gemisi biliyorsun. Keşif gemilerinden. Ama bildiğim kadarıyla Karadeniz'e bir katman daha var diye bir katmana daha iniliyordu. O katmanda tekrar bir doğalgaz bulunmuş.
Evet.
Gördüğümüz kadarıyla yani Türkiye'de Bloomberg ama yabancı Bloomberg Türkiye'dekilerden daha iyi biliyor. Bunu söyleyeyim. <laughs>
<laughs>
Adamlar ne yapıyorlar? Bloomberg doğalgaz hattına adamlar
Her petrol açıklama, doğalgaz açıklamasında onlar var ya.
Bloomberg'den geliyor. Ama yabancı Bloomberg, Türkiye'deki Bloomberg değil yani.
Evet, Türkiye'deki değil.
Gördüğümüz kadarıyla iyi haberler arka arkaya gelecek. Hatta Sayın Cumhurbaşkanı da bunun sinyalini verdi hatırlarsan. Dün müydü? Dünden 2 gün önce miydi? Yeni doğalgaz ve petrolle ilgili müjde haberlerimiz var demişti.
Evet.
Türkiye bence plan dahilinde gidiyor. Yani bugün Navtex ilan edilmedi diye bu işten vazgeçmiş değiliz. Bir gemiyi geri çektik diye bu işten vazgeçmiş değiliz. Bir periyot halinde ilerliyoruz. Bu periyot Bence hayır. Yani hayıra gidiyoruz. İnşallah bu bulunan doğalgaz ve petrol rezervleri trilyon metreküplerin üstüne çıkmış olur. İnşallah oralara doğru gideriz. Türkiye'de de çok ciddi anlamda petrol bulunur. Ve bu kaynaklar direkt Türkiye'nin ekonomisine gider. Hatırlarsan seninle konuşurken ben şey diyordum. Yani Türkiye'nin cari açık problemini kısa vadede çözebilmenin en önemli yöntemlerinden bir tanesi enerji giderlerini düşürmek demiştim hatırlarsan.
Evet.
Sayın Albayrak da geçen gün açıklamasında buna değindi Berat Bey. Ve dedi ki hani Türkiye'nin işte doğal gaz ve petrolle beraber bulunmasıyla beraber cari açıkta fazla vereceğim döneme doğru gidiyoruz dedi. Hep anlattığım şeydir sana bu. Çünkü başka türlü bir anda 35 milyar dolarlık bir artı bakiye oluşturmanız mümkün değildir. Yani ihracatı ne kadar arttırabilirsiniz arttırın. Hani yılda %5, %10 arttırabilirsiniz. Bu da sizin şeyinizi kapatmaz. 3 yani 2 milyar, 3 milyar dolar arttırırsınız. Daha fazla olmaz. Bütün dengeyi değiştirmek istiyorsanız bu dengeyi değiştirecek en önemli faktörlerden bir tanesi size artı kalemler oluşturmaktır. Mavi Vatan bir hikaye değildir. Bazıları Türkiye'de hikaye diyor Mavi Vatan ama Mavi Vatan kara suları kadar, kara suları diyorum, kara toprakları kadar değerlidir. Ondan daha aşağı değildir. Yani ayağımızı değmiyoruz, üstüne yüzmüyoruz, üstüne gezmiyoruz diye görmediğimiz yer bize ait değildir demeyin. Oralar belki bu kara topraklarının, kara tarafının hayatını düzeltecek olan bütün zenginlikleri altında barındırıyor. Oradaki yapılacak olan mücadele yalnızca salt tabii ki maddi olarak değil, aynı zamanda namus ve şeref kabilinden de vazgeçilmeyecek haklarımızdır. Kara toprağa kadar aynı değerdedir ve aynı şekilde mücadele edilmesi gerekir. Başka hiçbir şey yok yani. Burada geri adım atılması kara toprağının bile, kara parçasındaki toprakların bile kaybedilmesine yol açar. Geçmişte Osmanlı'nın parçalanmasındaki en önemli şeylerden bir tanesi Ege ve Akdeniz'deki üstünlüğünü kaybetmesiydi.
Hı hı.
Ege ve Akdeniz'de açılamayan Osmanlı önce Afrika'yı daha sonra adaları kaybetti. Bugün kara şeyde denizlere hakim olmayan bir devletin emperyal bir devlet olma iddiasını ben sürdüremeyeceğini düşünüyorum. O yüzden de muhakkak Mavi Vatan maceramız demiyorum, Mavi Vatan mücadelemiz bence çok önemli.
Peki son olarak
Türkiye'nin rüyası için çok önemli.
kesinlikle. Akşam saatlerinde yine sosyal medyada gördüğüm ama tam doğruluğunu açıkçası araştıramadım, emin olamadığım bir konu var.
Hı hı. Hı hı.
Türkiye'nin Ayn el Arap'ta, yani Kobane'de bilinen ismiyle bir operasyon yapabileceği, zaten Cumhurbaşkanı Erdoğan sinyalini vermişti aslına bakarsanız ama böyle iddialar daha fazla dolaştı. Hatta Trump'ın söylediği iddia edildi. Bazı kaynaklar başka kaynak gösterdi.
Hı hı.
Bekliyor muyuz böyle bir operasyon?
Ben bekliyorum. Ama tabii zaman önemli, yer önemli, hava şartları önemli. O sıradaki konjüktürel anlamda ne olacağı çok önemli. Bunların her birini göreceğiz. Çünkü ben geçen sefer de söylediğim bir faktör vardı. Bunu ısrarla söylüyorum. İsterseniz Elbap'taki Fırat Kalkanı Harekatı, isterseniz Afrin, isterseniz Barış Pınar Harekatı bölgesini eğer ayakta tutmak istiyorsanız elektriğe ve suya ihtiyacınız var. Elektriği ve suyu PKK elinde tuttuğu müddetçe bu coğrafyalarda bir başarı hikayesini yazarsınız ama çok eksik yaparsınız. O yüzden muhakkak alınması gereken yer bu aradaki bloğun muhakkak alınması gerekiyor. Bunu almadığınız müddetçe elektriğe ve suya kalırsınız, mahrum kalırsınız. Bu oranın olmazsa olmazı. Yani PKK'nın petrolü, suyu ve elektriği tuttuğu bir ülke istemiyorsa, ki bunu isteyecek kimse yoktur. Bunu ben Suriye'nin de istemediğini düşünüyorum. Hatta ben Suriye'nin bu tip operasyonlarda Türkiye'nin önüne engel çıkartmayacağını da düşünüyorum. Öyle söyleyeyim.
Hı hı. Mete Yarar, çok teşekkür ediyoruz.
Ben teşekkür ediyorum. Bütün Bursalılara, Bursa üzerinden bizi dinleyenlere, bu internet portalından dolayısıyla Türkiye'nin her tarafından dinleyen herkese selam olsun diyorum. İnşallah birkaç müjdeli haberle önümüzdeki hafta Türkiye çok daha güzel ve umutlu bir güne uyanır diyorum.
İnşallah Mete Yarar. Çok teşekkür ettik. Enbursa.com izleyicilerine teşekkür ediyoruz.
Ben teşekkür ediyorum.
Bu yayının tekrarını tamamını yine enbursa.com'da bulabilirsiniz. Zaten arkadaşlarımız hafta boyu sürmanşette neredeyse tutuyorlar. Oradan yeniden bu yayının tekrarına ulaşabilirsiniz. Bir sonraki yayında görüşmek dileğiyle. İyi akşamlar.
İyi akşamlar.